Merhaba sayın izleyicilerimiz. Bugün yirmi üç Eylül iki bin yirmi iki Eğirdir Tepeli Köyü'nden sizlere sesleniyoruz. Yine çok güzel bir elma bahçesindeyiz. Bu bahçeyi biz yaklaşık beş yıl önce çekmiştik. Peki neden aynı bahçeyi bir daha çekiyorsunuz derseniz, aynı bahçede aynı verim ve kaliteyi sürekli alabilmek mümkün mü değil mi bunu göstermek istedik. Bakın bu bahçede de gerçekten şöyle baktığımız zaman kırmızısıyla, beyaz çeşitleriyle mükemmel bir tutum var. Geçen senede, önceki yıllarda aynı verim ve kalite burada vardı. Yaklaşık beş yıldan beri Hasan Metin Bey bu gübreleri kullanıyor. Ben şimdi Hasan Bey'e yaklaşıyorum. Hasan Bey kendisini bir tanıtırsa, beş yıldan beri kendisinde epey değişiklikler oldu. Bildiğim kadarıyla emekli oldu ve de kooperatif başkanı da oldu. Hasan Bey, kendinizi bize bir tanıtır mısınız?
İsmim Hasan Metin, Tepeli Köyü'nde yaşıyorum. İşte meyvecilikle uğraşıyorum. beş yıl Suat Bey'le tanıştığımdan beri bu gübrelerle kimyasal herhangi bir gübre kullanmıyorum. Ve köyde de herkese tavsiye ediyoruz tabii. E, kullanan kullanıyor, kullanmayan kullanmıyor ama kullananlar memnun yani. Şu anda yani yıllık yedi yüz sekiz yüz bidon şu anda Tepeli Köyü'nde gidiyor.
Evet Hasan Bey, siz aynı zamanda kooperatif başkanısınız da.
Yani demek ki kullananlar var. Tabii Tepeli Köyü Kalkınma Kooperatifi Soğuk Hava Deposu'nun başkanı.
Ben size şu soruyu sormak istiyorum. Peki kooperatif başkanı olmanız hasebiyle size tabii ki mutlaka e, değişik insanlar geliyordur ve de e, bu kaliteyle ilgili sorular soruyordur. Tüccar olsun, diğer şeyler. Bu kaliteyle ilgili kriterler nelerdir? Hangi özellikleri istiyor tüccarlar?
Bu, bu yıl tüccarların iki yıldır Hindistan'a ihracat olduğu için soğuk hava deposunda büyük elma, yani seksen yetmiş beşin üzerindeki elmaları almıyorlar. Yani takoz vermedi.
Birincisi büyük olmayacak.
Büyük olmayacak. Standart, küçük elli beşe kadar alıyorlar. Kırmızı olduktan sonra elli beşe kadar yetmiş beş arasındaki bütün elmaları alıyorlar ve tek tip üstüne olmayan tek tip istiyorlar.
elli beş ile yetmiş beş arası. Ama üstünü almıyorlar değil mi?
Yani standart. Yani böyle onun içinde şu anda bizim kullandığımız gübrelerde hemen hemen aynı kaliteyi tek tip yapıyor yani.
Yani şöyle baktığımız zaman
Büyük irmik yani biri iri biri şey olmuyor yani. Standart yapıyor. Yani belli de oluyor.
hepsi aynı oluyor diyor.
Aynı oluyor. Gelen de gerçekten iki yıldır da verdiğim kişi aynı kişi al-, almıyor şimdi. Bu yılda bak seyretmedim. Aynı standarttan. Yani seyretme de yapmadım. İnşallah standart görünüm de güzel.
Evet.
Meyvelerimiz de güzel.
Peki birincisi dediğiniz standart olacak. elli beş ile yetmiş beş kalibre arasında olacak.
Arası olacak. Kaliper olacak.
İkincisi rengi güzel olacak.
İkincisi renk, renk olacak.
Kırmızı, yani sizin burada olduğu gibi sayın izleyicilerimiz şöyle bakın, elmalar maşallah kan kırmızısı.
İşte kırmızı olacak, kırmızı istiyorlar yani. Küç, evet, küçük meyve kırmızı istiyorlar.
Daha hal, halbuki bu elmaların toplanmasına on gün falan var.
on gün var.
Yani on gün içerisinde daha da kızaracak bunlar. Daha rengi güzel olacak.
Şimdi havada, havada soğuyor geceleri, daha iyi renk alacağını bilir.
Ha. Soğuk arttıkça renk kalitede gittikçe artıyor.
Kalite olacak. Evet.
Şimdi ikinci özellik renginin kırmızı olması.
Renk, renk, evet.
Üçüncü galiba sertlik değil mi?
Sertlik, evet, hiç taş gibi.
Taş gibi olacak elma. Şeker oranı yüksek olacak.
Goldenlerde parmak izi olmayacak. Şeyde de aynı, vuruk. Yani toplama hatasından vuruk mu istemiyorlar. Yani esas birinci şeyler de en büyük şey de onu diyorlar.
Yani sert olduğu zaman
Yani parmak izi çıkmıyor artı vuru, yani dökerken de hafif dökülecek. Toplanırken de aynı şekilde öyle istiyorlar.
evet, zaten elma sert oldu mu leke de olmuyor değil mi?
Sert olduğu için inşallah leke de olmayacak. İnşallah öyle bir içimiz var.
Bir, bir özelliği de o.
Var.
Bir de sayın izleyicilerimiz şöyle bakın, bir önceki bahçede de gördük. Bakın diplerinde hiç dökülme yok. Maşallah gerçekten çok güzel.
Yok şu anda ya tabii sıkışık olduğu için atabiliyor yani ama kendisi tek tük.
Atabiliyor ama tek tük diyorsun.
Evet.
Hı hı. Bir de şöyle standart çok güzel, mükemmel. Bakın şöyle kan kırmızısı elmalar. Mükemmel ya.
E, sürgün de yapıyor yani. Tabii suyumuz da eski yıllara göre çok suyumuz olmadığı halde yine iyi.
Ha tabii şöyle
Yani su olsa da bu biraz daha değişik olur. Yani eski yıllara göre suyumuz kısıtlı geliyor tabii.
kısıtlı geliyor diyorsun. Evet.
Haftada iki sefer anca verebiliyoruz. Onun için biraz sıkıntımız var suyundan. İnşallah ileride daha iyi olursa daha iyi olacağını. Mesela sürgün de güzel yapıyor.
E ben evet bakın yani.
Suyuke göre sürgün de güzel yapıyor.
Ha, sürgün olması gelecek yılın tekrar meyve tutması demek.
Gelecek yılın meyvesini de hazırlaması ilk yılın tabii.
Sürgün olmadı mı bir sene meyve tutuyor, bir sene tutmuyor.
Ya ağaç çalışıyor görünüyor yani.
Ha, ah.
Hem ağaç neşeli oluyor hem de yani öbürkü gibi yorgun gibi oluyor. Onun için ağaçlar aynı şeyde kararda bir çalıştığını gösteriyor. Ağaç çalışıyor yani şu anda.
Evet, çalıştığı zaman da bu kalitede elmayı elde ediyorsunuz.
Evet, evet.
Siz beş yıldan beri, evet beş yıldan beri bu gübreleri kullanıyorsunuz ve beş yıldan beri de her yıl aşağı yukarı aynı kaliteyi alıyorsunuz.
Sağlıklı olduğunu, sağlıklı olduğunu gösteriyor yani. Tabii beş yıldan beri aynı. Hiç kimyasal gübre vermedim. Evde şu anda isterlerse gelip görebilir. elli altmış çuval on beş on beşimiz duruyor. Kullanmıyorum. Yani, yani tabii ileride yani azar azar kullanıyorum.
İhtiyaç duyduğunda tabii onları da kullanabilirsiniz.
Duyduğu zaman tabii kesin. Tabii tabii şu anda yani atmıyorum.
Ha, kullandığınız gübreler neler?
Yani ilk şey işte ne, dengeli gübre. Bunu yapraktan üç sefer veriyorum.
Hı hı.
Şeyde bir pembe domurcuklar ilk başlangıcında.
He.
Meyveler nohut gibiyken ondan sonra yirmi yirmi beş gün sonra veriyoruz.
He.
Haziran gelmiş oluyor.
He.
Ha, eğer da, yağmur veya damlamamız varsa F'den verirsek o dönemde çiçekleme dönemi daha iyi oluyor. Ama damlamamız çalışmıyor o dönem. Onun için biz yapraktan besliyoruz birinci şeyimize.
He.
Bu beyaz kapak sarı renkli şeyimize, yaprak dengeli gübremize.
Gü He.
O bittikten sonra işte bir ay bekliyoruz. Bir aydan sonra işte kals, potas ağırlıklı gübremizi kullanırız.
Hı.
İkisini karıştırıyoruz.
üç kilo bundan, üç kilo bundan yapraktan, iki kilo tabandan aynısını karıştır.
Ya.
iki kilo kalsiyum, iki kilo potas karıştırıp tabandan damlamadan veririz. O gün damlama yapıyor.
Bunu en az üç defa tekrar ediyoruz diyor.
Tabii üç defa aynısını tekrarlıyoruz. Hem yapraktan hem damlamadan.
Evet. Neticede de yani bu aylara geldiğimizde artık bir on gün sonra falan toplanacak herhalde bunlar.
Bundan, evet, bundan işte bir on gün önce de bir demir gübremiz vardı. Demir verdik. Demir gübresi damlama.
Yine Doktor Süfer'in de
Doktor Süper'in yaptığı demir gübresini verdik. Bu rengi de oradan oluyor galiba renk olarak. Tabii biraz daha renk biraz daha değişti yani.
renk hakikaten çok güzel ya. Gerçekten muazzam.
Geçen yıllara göre rengi biraz daha dengeli oldu. Şu anda kırmızı olacak yani.
Kıpkırmızı maşallah.
Şu anda kırmızı ama daha kırmızı olacak yani şu anda.
Daha da kızaracaktı. Ya zaten kıpkırmızı olmuş Hasan Bey bunlar.
Öyle görünüyor. Parlak. Parlaklığı onu gösteriyor ama yani biraz daha renk değişimi olacak gibi yani.
Yani şöyle baktığımız zaman her tarafı çok güzel ya. Yani peki bu sene elma fiyatları ve gidişat nasıl?
Ya şu anda beş buçuk altı arasında gidiyor.
Gidiyor.
Gidiyor. İşte biraz şeyle işte ihracatçılar gelip Hindistan ağırlıklı gene gelenler.
He he.
E iyi olacak ama tabii girdiler çok, bu sene masraflar iki liradan aşağı olmayacak gibi görünüyor. Elektrik masrafı, yakıt bizim şeyimize büyük, en büyük şeyimiz elektrik.
He he.
İşte ondan dolayı bizim soğutma elektrikte olduğu için giderlerimiz çok. Şu anda iki lira olur. Yani iki liradan aşağı, kilogramı iki liradan aşağı olmaz.
Giderleriniz tabii siz tabii soğuk hava deposu başkanlığı da yaptığınız için
Evet, iki liradan aşağı olmaz. Yani öyle görünüyor. Bütün masraflarımız öyle, giderlerimiz çok olunca.
masraflarınız yüksek. Evet. Ama kalite yüksek olunca da elmanın fiyatı da güzel oluyor değil mi?
altı sekiz. İnşallah ihracatta olursa, tabii ihracatta olursa, devam ederse inşallah ekmek yeriz yani şu, bu yıl. Öyle görünüyor. Geçen yıl iki üç yüz, iki buçuktan sonra bu sene altı lira oldu. Ya tabii girdilerimiz de o kadar arttı ama e tabii tonaj olarak e, kalite tonaj olunca da kazanıyoruz yani.
Ama tabii kalite iyi oldu mu?
Şimdi kazanmadık desek yanlış olur.
Evet. Evet.
Allah bereket versin. Şu anda iyiyiz.
Evet. Evet. Ben sizlere tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Emeğinize sağlık, elinize sağlık.
Allah razı olsun. Sizler de, sizler de
Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
sağ ol. Allah razı olsun.